Değerli dostlarımız, altmış beş yıllık evli Ali dayım on beş yıl sonra gözlerinin renkli olduğunu fark ettiği Zeliha annemden bir istek parça istiyor. Hangi parçayı söylesin?
Fark etmez. Yani o, o bile kendine.
Fark etmez dedi. O bilir dedi ne söyleyeceğini dedi.
Mardin'i sel almış solu duman. Mardin'i sel almış solu duman. Sıtkı'la seviyon sevdiğim inan aman. Aman ben yaralandım aman. Ölüp de kabire konduğum zaman ben susuyon kemiklerim söylesin aman. Aman ben yarelendim aman. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Çiğ düşmüş de gül sineler ıslanmış. Baharda yağmurun yağdığı gibi aman. Aman ben yarelendim anam.
Ali abiye mi armağan ettin bunu?
Hepinize armağan ettim. O zaten duyuyor ki ben türküleri.
Devamlı söylüyorsun.
Tabii evde söylerim.
Ali abinin hayata bağlılık sebebi sensin.
Benim.
Yani sen türkü söyledikçe o gençleşiyor.
Yok o, bu türküyü dinlemiyor, o dinlemiyor.
Ali abi, seviyorsun değil mi onu türkü söylemesini?
Sevmem ya.
Ne zaman en son elini tuttun?
Her zaman tutuyorum.
Tut o zaman. Dünyanın en güzel elleri değerli dostlarımız. Bakar mısın?
Elle, elleri iyi değil onun, ben ellerini tutamam.
Allah Allah. Çok titiz. Ne var ellerinde adamın, şu elin güzelliğine bak.
E bak sen ya.
Gir bak bak. Bak bak. Biz böyle biz böyle yaralı el görünce, böyle odun kesmiş el görünce, taş kırmış el görünce, tarlada çalışmış el görünce
Bu eller yaralı yaralı.
Her şey var.
Hemen hemen
öpüyoruz abi.
Her, hepsi.
tutacaksın.
He?
Öyle el bulursan hemen tutacaksın.
Tuttum işte, ben tuttum öpüyorum. Sen de tut.
Elleri temiz değil diyorsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Unutma, bir avuçtan fazla insan değildik. Bize dünya düşman oldu, yenildik. Belirdiler şan vermişti eski Türk. Sandılar ki can vermişti eski Türk. Topumuzu, süngümüzü aldılar. Ülkemize Yunanları saldılar. Anadolu baştan başa hep yandı. Bayrağımız siyah kana boyandı. Minareler duyguları var gibi. Bizi kurtar, bizi kurtar ya Rabbi deyip yanan şehirlere kapandı. O yıkılan baştan başa vatandı. Her yer siyahtı, hatta siyahtı güneş. İçin için gönlümüzde bir ateş. Yandı, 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 bir alevi bekledi. Uyanan şey gönüllere ekledi. Erkek, kadın, çocuk her Türk savaştı. Göğüslerle çelikleri kırdı Türk. Ey Türk oğlu, yabancıyı sakın koyma vatana. İçindeki duyguları uyutma. O kurtuluş kavgasını unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.